Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar şimdi e, videoyu telefondan çekiyorum mecburen, laptopla ilgili bir sorun oluştu. Şu anda laptoptan video çekemiyorum, o yüzden bir ses kaydı göndermek istedim. Terra Classic ile ilgili son bilgiler, yani Terra Classic şu anda yönetimin, yani büyük bir çoğunluğun yönetimde olduğunu biliyoruz. Ha, yönetim artı C Z'de diyeyim. Yani ta sadece yönetimde değil tabi. E, ve bunlar Terra Station'da duruyor şu anda. E, anlaşabilirlerse eğer inşallah anlaşırlar. Yani yönetimle ilgili abi artık bir şeyler yapmaları gerekiyor. Artık topluluğun zaten etkileyebildiği coin miktarı yüz yirmi milyar adet. Topluluk ne kadar çok işte yüzde bir nokta ikilik yakım yok, şu yakım yok, bu yakım, o olsun, bu olsun dese de büyük çoğunluğu yönetimin elinde şu anda coin'in. Biz dedik zamanında topluyorlar bunu diye. Ee, zamanında yani ne kadar topladıklarını bilmesek de yani büyük cüzdanlardan aktarılanlar var. Bunlar e, yani iki buçuk trilyonları bulan cüzdan var. Onun haricinde bölünmüş cüzdanlar var bir sürü. Bunların hepsi yönetimin elinde, oraya buraya gönderilen coinler. Ama unutmayın, hacmi de yakımı da yönetim çıkartacak. Ee, öyle ya da böyle bu coin'in yanmasını bekliyoruz. Terra Classic'in yanmadığı sürece bir milyar adete inmesi, yani e, önce yanması gerekiyor. Arkadaşlar bu yakımın yani geleceği malum ama bildiğiniz gibi yani yüzde otuz beşliği de bekliyoruz ama bildiğiniz gibi bizim Eylül'ün sonunda yüzde otuz beşlik yakım teklifi beklediğimiz mesela gelmedi. yüzde bir nokta ikiliği evet, yani yüzde bir nokta ikilik geldi. Ama etki etmeyeceği ya belliydi. Yani bu kadar etki edebildi. En fazla iki buçuk katına çıktı. Yani yüksek yakımlar gelmesi gerekiyor. Trilyonlu yakımlar gelmesi gerekiyor. Bunlar da yapabilecek elinde trilyon bulunduran e, yönetim, Do Kwon ve ekibi. Bunu Terra Classic'le ilgili hiçbir açıklama yapmaya, yapmamaya devam ediyorlar. Biz Terra Classic'le ilgili yönetimden bir açıklama bekliyoruz. Açıkça yönetimden bir açıklama bekliyoruz. Artık e, yönetimden birilerinin, yani Do Kwon ya da yönetici ekibin ya da başka birinin e, direkt Terra Core'a iletişimi olan, Terra Finder'ı yöneten arkadaşların direkt artık e, yakımı başlatmaları gerekiyor. Yani artık gerekiyor dediğim, yani belli bir plan oranında bunu yapmaları gerekiyor. Terra Classic'i yükseltmeleri gerekiyor. Topluluk uğraşıyor. Topluluk kendi başına uğraşıyor. Yönetici, yöneticiler kendi başına uğraşıyor. Validatörleri e, topluluk ele alsa da yüz yirmi milyar adetlik en fazla yakım gerçekleştirilebilir. Onun haricinde diğeri yönetimin elinde. Söylediğimiz şey şu, yani Terra Classic ile ilgili baştan beri söylediğimiz şey şu, anlatmaya çalıştığımız şey şu.
E, yönetim bu coin'i belirli bir patlama için bekletiyor. E, bu yani reklam değerini kaybedeceği zaman işte ufak tefek yüzde bir nokta ikilik gibi ufak tefek tekliflerden nemalanmaya çalışıyor. Onun haricinde e, yani bu aslında bunu yakmak zorunda yönetim. Çünkü belirli bir derecede artık diğerlerine de söyle, söylüyor. Yani Vitalik'e falan da söylüyor. C Z'ye de söylüyor. Mesaj veriyor. Yani diyor ki bu coin'in çökmesi sadece benim sorunum değil diyor. Herkesin sorunu diyor. Para verin diyor kısaca bana ama e, bilmiyorum yani diğerleri ne düşünüyor. Diğer ya büyük ortaklar e, bunu nasıl yapacaklar? Boğa sezonuna mı denk getirecekler bilmiyorum. E, yakım için bekliyorum. Kasım sonu dendi ve başında altı ay öncesinden söylendi. Söyledim aslında. Kasım sonu e, bekliyorum bir dolara. Bekliyorum ama şu anda yani şu ana kadar beklediğim yakımlar gelmedi. yüzde otuz beşlik yakım gelmedi mesela. Ya bunların gelmesi önemli. Böyle yakımlar gelmesi önemli. Yani bu yükselişler yüzde binleri, yüzde on binleri belki bulabilir yükselişler olacakken bu yakımların gelmemesi, özellikle bekletmesi, Do Kwon'un yayına çıkıp da saçma sapan şeyler söylemesi. Zaten Terra Classic'i ağzına almıyorsa bilin ki Terra Classic hakkında çalışıyordur. Yani Luna'ya işte şöyle yapın, Luna'ya yatırım yapın, şöyle yapın, böyle yapın diyenler Luna'yı çıkarttıkları miktar belli, Luna'nın geldiği miktar belli, oradan gelen paranın parayla Terra Classic'in toplandığı belli. Terra Classic ile ilgili bir planları var ama bu planı hala işlemiş, yani işleme koymuş değiller. Hala bir soru işareti var. Hala belki de ortalıkta gezen yüz yirmi milyar adet Lunc'un peşindeler diyebilirim ama ne olursa olsun yüz yirmi milyar adet de olsa, ne kaç adet olursa olsun artık vakfın bu coin'le ilgili e, yani karar alması gerekiyor. otuz altıncı sıraya çıkmış bir coin. Artık otuz altıncı sıradan e, belli ki topluluk geri düşürmeyecek. De belli ki bu miktarlardan geri düşürmeyecek. Yani toplamak mı istiyorlar bilmiyorum. Toplamak isteseler ellerindekilerini satarlar. Belirli miktarlarda düşürürler ama toplamak istediklerini de zannetmiyorum. Ama bu coin'in belirli gün ya belirli bir dereceye geleceğini e, düşünüyorum arkadaşlar Terra Classic ile ilgili. Ha Kasım sonu bir dolar olur mu olmaz mı? Eğer söylediğimiz yakımlar gelseydi Kasım sonunda bir dolara ulaşacak bir değere çıkabilirdi. Ama Eylül'ün sonundaki yüzde otuz beşlik yakımı gelmedi. Biz deneme bekliyorduk. Yani bu deneme ne bir trilyon gitmesi, iki trilyon gitmesi, şu üstündeki balon değerlerinin atması ki bildiğimiz şey de şu: Terra Station'da şu anda yüz yirmi milyar adet haricindeki bütün coinler Terra Station'dan dönüyor. Yani bütün coinler artık kendi, Luna'nın kendi ağından dönüyor. Bu da kontrol, kontrol edilebilir demek. Kontrol edilebilir coinleri e, yani Do Kwon bir şekilde Artık yani e, yakım aşamasına geçirmesi lazım. Bu coin'de henüz beklediğim açıklamalar gelmedi. Beklediğim oranlar gelmedi. Bir yakım mekanizması, bir yakım şekli gelmedi. Bu coin'le ilgili herkes alıyor, bekliyor. Diyor ki yani sıfıra düşmüş bir coin ben alayım. Belki yükselir, belki şu noktalara gelir. Evet, ben de düşünüyorum. Terra Classic'i merkeziyetsiz ekonomi kategori, kategorisinde ilk ona sokacaklar. Ama bunu işte yakarak yapmaları gerekiyor. Çünkü e, coin'i üretirken ki yazılımı bir milyar adete sınırlı olduğu için bir milyar adete gelmesi gerekiyor. Bazı hesaplamalar yapılmış. Bu yakım devam ederse iki yüz seksen yılda işte bir milyar adete gelir diye. Arkadaşlar böyle şeylere inanmayın. Çünkü e, bu coin'in böyle yüzde bir nokta ikilik ya da başka türlü yakımlar yapılarak yükseleceği değil. Bunu, bu coin'in trilyonlarca yanacağını tahmin ediyorum. Çünkü bunu artık balon değerde şişmiş bir coin. Bu balon değerinin üstünden atıldığı zaman da gerçek yükselişler gelecektir diye düşünüyorum. Terra Classic'te ben kaldım. Ben kalmaya devam ediyorum. Ee, Kasım sonu benim tahminim. Kasım sonu bir dolarla on dolar arası her ne kadar herkese hayal gelse de ben hala bu, e, bu noktalarda en azından yükseliş bekliyorum. Kasım sonunda da yükseliş bekliyorum ama ne olur ne olmaz kendi yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Onun haricinde Terra Classic ile ilgili çok yavaş ilerliyor. Bütün süreçler çok yavaş ilerliyor. Yönetim ağzını açıp da bir şey demiyor. Yani yönetim bir şey demiyor. Sağdan soldan, yazılımcısından yöneticisinden duyduğumuz şeyleri anlatmaya çalışıyoruz ama artık yönetimin de kendi çabasıyla bir şeyler yapması gerekiyor. Bunu artık yani e, topluluk bu kadar yapabiliyor. Topluluk en fazla bu kadar yapabilir. En fazla yüzde otuz beşi topluluk geçirirse, eğer geçirirse e, Terra Station'dan, yani Terra'nın kendi ağından yakımlar gerçekleşir. Ama bunu işte kendisi yapması gerekiyor topluluğun. yüzde otuz beşlik yakımı da kendisi yapması gerekiyor. Terra Rebels tarafında da şu var. Terra Rebels şu anda yüzde otuz beşlik yakımı e, göndermek istiyor. yüzde otuz beşlik yakımı göndermek istiyor ama şu anda biliyorsunuz ki dolaşımdaki arzla circulating supply'daki, yani dolaşımdaki arzla toplam arz arasındaki miktar da azaldı ki böyle bir teklif geldiğinde o aradaki miktar da direkt yanıyor. Ee, bununla ilgili yönetim de kendi kendine e, acayip davranışlar sergiliyor ama şu market değerini unutmayın, bu haber değerini unutmayın. Bu miktarı, bu günleri unutmayın. Terra Classic ha şu da olabilir, sıfır sıfır beş sıfıra da düşebilir, on sıfıra da düşebilir. Bütün coinler de böyle düşebilir. Ama Terra Classic'te ayrı bir durum var. Çöktü ve bunun toplanması gerekiyor. Dediğimiz gibi bunun toplanmadığı sürece de boğa sezonuna geçilemeyecektir.
Ama altı aylık süreç doluyor. Bu da reklam değerinden Terra Classic'in gitmesine sebep olacak. Biz e, her zaman yani yaptığımız yatırımlarda her zaman şunu bekliyoruz. Abi biz e, yani bu coin'e yatırım yaptık. Bu coin'i araştırdık, inceledik. Abi tamam, bu coin kurtulabilir. Bu coin'in kurtulması demek bir milyar adete inmesi demektir. Benim için en azından odur. bir milyar adete inmesi demek de bu coin'in bir doların üstüne çıkmasıdır. Şu anki değerde altı trilyon küsür adette bir toplam arz varsa bunun altı trilyon beş yüz dokuz milyar adeti dolaşımdaysa e, şu anda coin'in toplanma, yani şu anda coin'in toplanması için bir neden yoktur. Ama şöyle söyleyeyim, yönetim bile elindeki bütün coin, bütün coin'leri küçük miktarlara bölerek dolaşımdaki arza sokuyor. Bu, bu amaç e, yani doğru bir amaç için çalışmıyor. En azından bir coin'in kurtarma planını açıklamaları bu coin için daha fazla yatırımcının girmesine sebep olacaktır. Ama bekliyorlar, bir şeyi bekliyorlar arkadaşlar. Bunu bilsek zaten e, bunu bilmem bilsek zaten e, çok güzel olacak ama bunun, bunları bilemiyoruz. Yaptığı planları bilemiyoruz. Çok şeytani bir plan ve bunun yani bilerek çökertildiğini düşünenlerden biri olarak çok şeytani bir plan olduğunu ve yani boğa sezonunda Terra Classic için e, yani yakımlarla geleceği belli abi. Bu ne kadar çok yakılırsa o kadar çok yükselecek bir coin yani. Market cap'i de o kadar fazla artacak yakımlar girerse. Onun haricinde Terra Classic böyle yirmi dörtlerde devam ediyor. Az, biraz yükseliyor, biraz düşüyor ama trader yönünden bakmamak gerekiyor. Şirket tarafından bakmamak gerekiyor. Şu anda çökmüş bir coin'e bakıyorsunuz. Ama e, Warren Buffett'ın da dediği gibi sokaklarda kan akarken satın alın diyor. Terra Classic'te şu an kan akıyor. E, şunu da söyleyeyim, yani çökmüş bir coin'e yatırım yapıp da evini arabasını satan varsa bu coin beş sıfıra da düşebilir. Bu coin on sıfıra da düşebilir ama bu coin bu seviyeden bir dolara da çıkabilir. Herhangi bir coin için de bu geçerlidir. Her zaman coin piyasası her zaman riskli bir piyasadır. Çok fazla kazandırır ve çok fazla kaybettirir. Ee, ne olursa olsun kendiniz bu yatırımı eğer onaylıyorsanız yapın. Kendiniz onaylamıyorsanız da e, kimseye yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Terra Classic söylediğimiz değerden iki buçuk kat fazla. Bu bizi, bu benim için hiçbir şey değil. Yani iki buçuk kat fazla olması benim için çok kötü bir şey aslında. Şu seviyelerde en azından bir sıfır atmasını beklerdim Kasım önüne. Bu patlamanın önüne bir sıfır daha az girmesi gerekiyordu diye düşünüyorum. E, Terra Classic'te ben kalmaya devam ediyorum. Onun haricinde e, bırakan arkadaşlarım var. Bozduran arkadaşlarım var. Onlar için hayırlısı olsun diyorum. Hayırlı olsun diyorum. E, Terra Classic'te D E X borsası var. D E X ile ilgili bilgileri almaya çalışacağım ama şu anda bilgisayarla ilgili bir sıkıntı olduğu için alamıyorum. E, kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.